dostlar. Biz bugün dostumla yeni tane şeyler konuştuk. Böyük aletlerimiz var, şunlar var. Böyle balaca aletler maşınlarımız var. Çimşek kuyum maşınları da var. Bakın belasını da açılır, belasını da korulur. Olar fergi var. Sadece Salam dostlar. İndi biz bu bir tane ayet edelim seni. Bu dünya Bu olmaz. Bu bir. Bu yük maşınıdır. Polis maşının yük masin. Bu bir. Bu iki. Bu tank dünya müxarifesində çekilir. Bu dur altıncısı bu polis bölmesinde yeri. Bu altı. Bu yetti. Bu school bas. Mektep maşını orada yeri. Bu da sürekli maşında yeri. Kalın vaciye de poliste Bu da dostlar. Bu traktordur. Bu maşındır. Böyle kurtulur. 3 <laughs> uzaktan i̇şte, zakdan götürüb Bu da qazıntı maşınıdır. Torpaqları qazır da götürür. O da Kamaz, Kamaz. O da götürür, aparır o da. Bu da polis bölmesi... Hə. So, <laughs> İndi bu belenti açılır. Garajda maşınlar da var. Biz maşınlar. Bunu her, her şey olur. Sadece bu süratli maşındır. En süratli. Bu da Şimşek makuindi. Okay. Süratli maşın. Bu da maşını götüren. Bu da süratli maşındır. Bu da süratli maşındır. Bu polis bölmesinde geçirdi. Bu da maşı çekilir. Bu da en süratli maşı. Bu da çocuk. <laughs> Dostlar, şimdi yeni sıfır maşın kaldı. Bunlar yarış maşınlardı. Bu park bir. Çarkol çocuklu avtomobil. Por meşe. Karpor. Serpi. Süratli. Karpita. Karpita pat pakori te lartu ba ge se sope re ke pe le Dostlar yeni kanalda görüşürüz hem de görüşmek zamanı sağ olun.